Havaların ısınmasıyla ünlü isimler soluğu tatilde aldı. Deniz ve güneşin tadını çıkaran Bensu Soral, Bergüzar Korel, Şevval Şahin gibi isimler keyifli anlarını takipçileriyle paylaştı. Eşi Hakan Baş'la Bodrum'da tatil yapan Bensu Soral, deniz ve güneşin keyfini çıkardığı kareleri yayınladı. Bir süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncunun eşiyle romantik pozu büyük ilgi gördü. Son olarak Annem Ankara dizisinde rol alan Bergüzar Korel de tatil pozlarıyla adından söz ettirdi. Dağılan Hepsi grubunun üyelerinden Cemre Kerem, kızı Karla ve oğlu Kerim'le deniz kenarında eğlendiği anları paylaştı. Tatil için İtalya'yı tercih eden Berrak Tüzünataç paylaşımına İtalya'dan bildiriyorum notunu düştü. Ünlü model Şevval Şahin de İtalya'da verdiği pozları aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin diye paylaştı. Meslektaşı Pamir Pekin'le yaşadığı kısa süreli aşkla gündem olan Nesrin Cevadzade de köpeği Dolce ile deniz ve güneşin tadını çıkararak sezonun yorgunluğunu attı.
Arkadaşım hadi hoş geldin diyoruz.
Evet hocam biliyorum, yıllardır bunu diyoruz.
Onu mu diyorum arkadaşım? Türk Telekom numara taşımada lider operatör. İnsanlar Türk Telekom'a geliyor. Kalk çabuk arkadaşım, herkese hoş geldin de.
Tamam. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Hocam bu daha ne kadar devam edecek?
Kaçtasın şu an?
E, dört buçuk beş.
Daha beş milyondan fazla kişi var arkadaşım. Sor bakalım niye geliyorlarmış.
E, niye?
Selfie'de gigabaytlar ikiye katlanıyor abi.
O zaman iki kere hoş geldiniz. E, siz?
Fiber mobilite için bak bu kalabalıkta bile fiberin gücü cepte.
Aa, gözüm kapalı çıkmış.
Arkadaşım cıvıma.
Siz?
Alışverişten kahveye, seyahatten eğlenceye, bir dünya Prime ayrıcalığı için.
Oh ne güzel dünya. Hocam var mı daha gelen?
Çok var arkadaşım, çok. Avantajlı tarifelerimi dersin, aile ve çocuklara özel faydaları mı, hediye internete gelenler mi? beş milyondan fazla insanın tercihi Türk Telekom. Numara taşımada lider operatör.
Türk Telekom değerli hissettirir.